Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Chivalry 2 oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ulan kalemize girmişler lan. Haydi haydi savunun savunun. Ha yakaladım lan. Gel lan buraya. Al lan. Allah arada kaldım. Ama arkalama ha, arkalama. Sen nasıl bir şey? Ana boşa attım tekmeyi. Kaç. <laughs> Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Baba şunu bir alın. Tamam ben aldım onu. Çekilin de bir tekme atayım. Hay tekme yine boşa attım ya. Allah kahretmesin. Oo onunki neymiş öyle? Allah. Bir dakika. Evet beni siktir. Haydin kardeşler, kimseyi sokmayın içeri. Gel buraya, nereye kaçıyorsun, gel. Gel kelini. Ah bir de yakalasam. Ah bir de yakalasam bana harika olur. Lan. Lan ne yapıyorsun lan? Lan. Abo adam var ya bizi öldürecek. Bir tekme atayım lan. Allah kaç. Baba çekilin ben mi kaçayım? Şurada cam basayım. Bu ne abi, biz herhalde arkadaşlar yok, biz savunamayacağız. Şöyle oturayım bari, ne yapayım? Şöyle oturayım bari. Ana ne yapıyorsun lan? Adamı yakalayamıyorum ya. Şunu yakalayayım bir. Ha bana vurmayın ama ben sizlerim yani. Hani ben sizlerim ya. Ama bir çekilirseniz. Adamı öldürdük de bizimki de öldü. Ver bakayım lan şu baltayı. No balta neymiş o? Kafama oku yedim. En son kafamıza oku yedik vallahi. Ver şu bakayım şunu bana. Çekil bakayım. Gel bakayım. Al bakayım. Abi bir dakika ama 3'e tek olmaz. Olmaz. Bir dakika olmaz. Adamlar araya aldılar beni. İkiye böldüler ya. Siz dua edin ayağım takıldı da düştüm. Siz de burada değil. Kalede görüşeceğim ben. Sen nereye kaçıyorsun lan? Abi hiç adama vuramadım ki ben ya. Rakip düşmana vuramadım hiç ya. Al lan. Ha. İşte bu. İşte bu. Ver şu kılıcı bakayım. Savunun yiğitler. Savunun. Dede senin git dede hadi burada. Hadi dede. Hadi dede senin yerin burada değil dede. Arkamda biri var. Dedeyi aldım ben. Ve yardım edin ama. Ay sizin gibi takımı sik. Abicim ya kardeşler burada beklemeyeseniz niye bekliyorsunuz oğlum burada? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Oo ne şunlara bak. Allah Allah. Gel lan buraya. Doğrayacağım ne hepiniz. Abo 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 abo. Durun durun durun. Ben bir can basayım. Çekil bakın. Çekil lan bir. Geldim. Kardeşim. Kardeşime yardım. Siktir git lan. Yat aşağı. Şunu öldürün. Öldürdüm ben onu. Gel buraya. Allah. Dur tamam. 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 Baba kaç. Baba öldüm. Ama beni bloklama. Sikeceğim en son. Bak bu iki tane adam. Yani bunların aile ve değerlerine hakaret etmek istemiyorum ama yine burada bekliyorlar bak. Bir dakika bir dakika şu bıçağı bir saplayayım ben. Gel lan buraya. Ya bana nasıl vuruyorsun birader? Sen benimle savaşmıyorsun ki, adam da savaşıyor. Ver şu kılıcı iyiymiş la. Gel lan buraya. Of kafama yedim. Of. Of.
Of. Gel buraya gel. Alın onu. Arkamda biri vurdu bana. Şunu bir alın. Baba öleceğim ben baba. Baba en son öldürdünüz beni ya. Ulan adamlar buraya kadar geldiler mi lan? Vur lan bana. Gel lan şu tekmeyi. Amına kodum seni. Gel gel. Bak boşa attım olsun. Tamam. Bana yardım edin. Ben bir can basayım. Kardeşim geliyorum, yardıma geleceğim, bekle. Verin lan şu baltayı. Amına kodumu gel. Ya bana nasıl vurdun sen ya? Amına koyayım ikimiz de nasıl öldürdün ya? Onu bir öldürün ya. Hadi 2 dakika daha beyler dayanın. Dayanın alacağız. Savunun kuleyi. Geldim geldim. Ananı sikeyim bana geliyor. Bana odaklanmış. Sen şu tekmeyi bir ye. Amına sikerim seni. Abi yardım. Yardım. Kaç. Baba bir can basayım. Ben bir can basayım bir dakika. Tamam baba. Baba savunun. Baba şurayı savunun baba. Şu adamı savunun. Tamam baba. Bak arkamda ne yapıyorsun bak bak. Piç. Gel buraya piç. Abi ne biçim oynuyor ya. Şuna bak. Helal lan savunun lan kardeşler. Beni de kaldırın. Beni de bir kaldırın. Helal lan size. Allah razı olsun size. Ana canım yok. Bana can verin. Direkt lan. Daha önemli burası. Gel lan buraya. Ah bana vurmayaydınız iyiydi. Neyse şu kılıcı ver bakayım. Bu kılıç neymiş? Gel lan buraya. Of kafa gitti. Vuracak vuracak. Alın şunu helal. Helal vurmazsın buraya. Amına koyarım ben onu ha. Şimdi kardeş bir siktir git kardeş. Şu baltayı verin bana bakayım. Ah. Aa, nasıl vurdu bana? Tamam aldım ben onu. Tamam. Hadi kardeşler savunun kardeşler. Kardeşler savunun. Yat lan aşağı. Arkadaşlar herhalde öleceğim ben. Ah, öleceğim canım yok. Canım yok vallahi öleceğim canım yok. Oh. Al onu bir alın. Oğlum bir siktir git lan. Ne arıyorsun lan burada? Hı? Lan. Şurayı tutun. Kazandık. <laughs> Böyle sikeriz size ha. Gel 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 buraya, buraya gel. Buraya gel buraya. Buraya gel. Ana. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Adam öldüremiyorum. Gel buraya, buraya gelin buraya. Buna kodum musun he? İşte böyle. Bizim kilimiz daha az ama biz kazandık. Savunduk. Oynadım. Oynadım. Bu arada oynadım yani. Hadi alırız biz bunları. Kralım alırız bunları kralım. Alırız biz bunları. Bunlar kim ki? Sizi katlayacağız. Arkadaşlar bu sefer kaleyi savunacağız da. Hayır seni sikeyim ben tamam. Seni ben sikeyim ben seni tamam. Amına kodum sen he? <sighs> Ver şunu bakayım o iyi vuruyor. Allah. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Buna kodum ne yapıyorsun? Şunu da gel buraya. Buna koyarım şimdi sen ha. Of düşmanlar benden korkuyordu adeta. Oy oy kafa kesiyorum. Racon kesmiyorum. Kafa kesiyorum lan. Öleceğim ama. Evet yanınızdaki adamı bana öldürttünüz. Ben o yanınızdaki adamı öldüm. Abi bağırmazsanız çok iyi olur biliyor musunuz? Dur buraya. Oo, <clears throat> Uf. Ay ne oluyor ya? Bana iyi bir kılıç balta balta verin bakayım. Gelin kardeşim. Abla. Senin burada ne işin var? Ama arkadan arkadan oynamayın ya. Sikeceğim senin keli kafan. Abi savunun. Abi savunun. Savunun abi. Savunun abi. Kalenin kapısını savunun. Amına koydum. Nereye gidiyorsun? Nereye? Yine mi geldin lan sen? Amına. Bana yardım edin. Ama bir yardım edin ya. O geldi geldi geldi. Vurdum. Ne yapıyorsunuz lan burada? Ya bana nasıl vuruyorsun ya? Siktir git aşağı. This is Sparta. Yardım edin. Baba ben bu adama niye vuramıyorum ya? Amına koydum. Allah Allah. Adamlar kalemize girmiş ya. Ne? Oğlum sen bizden miydin lan? Sen karşı takımda mısın? Lan ben nereden bileyim birader ya. Adama öldük amına koyayım. Şunu tutun. Şu ablayı bir tutun ya. Amına koyalım seni ha. Çekil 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 çekil. Ay ucundan kaçtı ha. Ama şu kaçanı bir alaydım. Ya sen sikeceğim şimdi. Ha durun öldürmeyin. Bir dakika durun. Ne var lan? Gitti kendi kendine öldü. Baba dur. Baba dur ama baba ya. Bana bir yardım etsin ya. Hop gel buraya. Gel buraya. Ananı sikeyim. Bu ne lan? Pestilim çıktı arkadaşlar. Allah Allah geldim. Bak amına koydum. Bak. Amına koydum. Ne koydun oraya? Ne koydun oraya? Ne koydun oraya? Kaçın kaçın. Çekil seni. Çekil lan çekil. Ha söndürdüm helal lan size. Abi ben şu adama ayarladım. Amına koydum seni ya. Bir dakika ama şu kılıcı alayım he. Adam nasıl oynuyor ya şuna bak. Sonunda sonunda. Sonunda. Defans defans defans. Bir dakika arkamdan vuracak. Ama ben sana tekme atmıyor muyum? Ona vur kardeş. Kardeş ben mi kaçayım? Kardeş ben mi kaçayım? Kardeş ben mi kaçayım ha? Ananı sikeyim. Ya beni nasıl vurdun ya? Birader ama oraya kalkan grup. Tamam mı? Sik gibi. Şunu bir alalım ha. Ama bir dakika seni bir öldüreyim ben ha. Ne amına koydum? Amına koydum seni he? He? Nasıl öldük lan? Hadi lan savunun lan 4 dakikada dayanın. Ne oluyor oğlum? Baba savunun baba. Geldim kardeş. Yardım edin. Yandık yine yandık değil mi? Amına koydum sen yakışmıyor lan. Gel lan buraya. Amına az bir de boşa sallamasam. Ah bir de boşa sallamasam. Adam da boşa sallıyor. Ben de boşa sallıyorum. Ama öl artık. Ama artık öl. Artık öl. Sen de öl artık. Bir dakika birader. Ama öl artık. Tamam bunu da öldürdüm. Gel buraya. Helal lan size. Şu baltayı ver bakayım bana. Allah geliyorlar. Oy çok güzel vurdum.
Bir dakika seni ben alacağım. Ha, seni alacağım dedim ama. Geldim kardeşim. Kardeşimi salın. Salın şu kardeşimi. Ha, iki tek he. Gel bakayım sen. Lan arkamdaki vurmayaydım sikecektim ya. Hadi 3 dakika daha dayanın. Abi ben elimden geleni yaptım da yok abi bizimkiler savunamıyor ya. Baksana. 3 dakika daha dayansak. Vallahi bombayı koydular. Ama ne yaparsınız ya? Ya atlayın da bizim adamlar yardım edin amına koyayım ya. Ay düştüm. Ay. Abi hem patlattılar girişi hem de çok kötü kafama vurdular ya. Geldim geldim. Ne yaparsınız? Abi bu kale ne kadar büyükmüş ya. Kayboldum amına koyayım. Amına koydum. Sen nasıl çıktın buraya? Şunu sik. Sik şunu. Şunu sik. Ben de sikemiyorum, ben de sikemiyorum. Öleceğiz şimdi. Şunu sik. Abi adam beni de alacak. Buna kodumu. Hayır. Ne adı? Geldim kardeşler. Kimden? Kime vuracağız? Ha şuna vuracağız. Ben şunu bir sikeyim dur. Kodumu seni. He? Ne arıyorsun burada? Bir dakika ben kaçayım. Hayır sizin gibi takımı sikeyim ha. Buna koyayım kalede kayboldum ya. Nerede çatışıyorsunuz lan? Ha geldim tamam. Bu adamlar kaleye girmiş. Ya şunu bir sikemedik gitti ya. Şunu bir sikemedik gitti ya. Ha sen şu baltanı ver bakayım. Hayır sikeceğim. Bir dakika bir dakika. Ananı sikeyim. Oo. Bir dakika bir dakika. Ben bir can basayım. Kardeşler savunun kardeşler savunun. Yine öldüm amına koyayım ya. Abi canım dolsun geleceğim. Lan buradan ne geliyor lan ha? Nereye geliyorsunuz lan? Yine tek başıma. Ağzıma sıçtılar. Allah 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 Allah. Geldik kardeşler geldik. Şunu bir sikin. Hah. Bana dekme attın gördüm. Bak gördüm bana dekme attın. Senin kelini sikerim ama. Buna koydum sen kimsin? Abi ben kaçayım. Ne yapıyorsun lan? Abo. Abo kaç. Biri mızrak sapladı. Hadi lan savunacağız lan. Abi giriş nerede ya? Heh. Gelen var mı? Var var abo. Baba, savunun baba. Kardeşim geldim kardeşim. Ya bana ters nasıl vurdun ya? Baba kaç. Ah, kaç. Çekilin çekilin çekilin. Geldim. Onu bir alın. Tamam. Tamam. Harika tuttuk ha. Şu keli de alın. Hay ananı avradı. Senin var ya. Seni atacağım buraya ya. Seni şuraya atacağım ben ya. Şu keli var ya acayip. Oo, keli var ya bir kilitlendim. Hadi beyler tutun tutun beyler tutun. Savunun beyler. Kim o? Alayım ben onu. Durun. Tamam helal lan size. Ver lan şu kılıcı. Biçim oynuyorlar lan maşallah. Geldik kardeş geldik. Amına koydum he. Gel buraya gel. Seni... Ya bana kim attı onu? Ananızı savunun. Hadi hadi hadi. Orası açılmıyor. Şura açılıyor.
Senin de tamam mı? Geldin o kadar kişinin arasından. Bana vurdun ya senin amına koyayım ben. Ya Allah'ım, adam o kadar kişinin arasından beni öldürdü ya. Nerede? Hani? He? Nerede? Bir dakika karakter, sen heyecanlandın herhalde. Dur bir. Of. Onu da alın bana. İşte istediğim ya. Hay ananı. Bana nasıl vurdun birader bana. Bak ya. Aramıza sızmış. Baba herhalde. Abi savunun. Son bir dakika savunun. Helal lan size. Koşun koşun koşun. Koşun. Arkadaşlar gitti. Evet. Vallahi bilmiyorum ne oldu ne bitti. Kazanıyorduk. Beni attım oyun, anlamadım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.